Nisan ayı itibariyle tesislerimizin %50'si, %60'ı açılmış idi ama Mayıs'ın ortasına geldiğimiz bu dönemde tesislerimizin tamamı açılmış durumda. Aslında biz kış aylarından bu yana farklı fuarlarda yine tur operatörlerimizle, acentalarımızla görüşmelerimiz ve elimize ulaşan rezervasyonlar neticesinde bu seneyi geçen seneden daha iyi geçireceğimizi öngörüyor idik. Her ne kadar Nisan ve Mayıs ayları beklediğimiz doluluklarda geçmedi ise de Haziran ayı itibariyle toparlanarak ve bayramla da birlikte sezonu dolu geçireceğimizi öngörüyoruz halihazırda. Gelen rezervasyonlar da bu doğrultuda eğer yanıltmıyorsa bizi bu şekilde olacağını gösteriyor. Antalya'nın toplam %25 yatak kapasitesine sahip bir bölgeden bahsediyoruz ve bu bölgede hemen hemen ilk turizme açılan bölge. Bu anlamda da turizm olgusu, turizm bilinci son derece gelişmiş ve ekonomisinin ana damarının turizm olduğu bir bölge. Bu minvalde değerlendirdiğimizde buradaki konaklama tesislerimiz, diğer tesisler yani restoranlar, işte eğlence mekanları veyahut tarihi doğal güzelliklerimiz, bunların hepsiyle birlikte biz yurt dışından ya da yurt içinden gelen tüm misafirlerimize hem keyifli zaman geçirmelerini sağlamak hem de dinlenmelerini sağlamak adına ciddi bir çaba sarf ediyoruz ve tabii sonuçta da buradan da bir gelir elde ediyoruz. Yıllık baktığımızda 4-5 milyon arası misafir ağırlıyoruz Alanya'mızda ve tabii bunların da sadece oteller bazında değerlendirdiğimizde yaklaşık 3 milyar euro gibi bir geliri söz konusu. Ama diğer işte restorandır, eğlence mekanlarıdır ya da işte müzesidir, ören yeridir. Buralardan da elde edilen gelirlerle birlikte yaklaşık 4 milyar dolar gelir seviyesine ulaştığımızı ya da ulaşacağımızı hesap ediyoruz. Hedefimiz de zaten bu doğrultuda.
Alanya bölgesinde biz ağırlıklı deniz, kum, güneş turizmi yapmakla birlikte bu ürün geliştirmesi anlamında, ürünü geliştirme anlamında ciddi bir çaba içerisine girmiş durumdayız. Alanya'nın tabii festivalleri olsun, spor, ulusal ve uluslararası spor organizasyonları olsun, 20 senedir, 30 senedir devam eden organizasyonlarımız var. Bunları daha da yüksek seviyelerde, örneğin Dünya Voleybol, Plaj Voleybol Challenge ayaklarından birini Alanya'ya almış durumdayız. Bir diğer taraftan Dünya Handball, plaj handbolu ve plaj voleybolundan bahsediyorum. Dünya handbol, yani plaj handbolu ayağını, karşılaşmalarını Alanya'ya almış durumdayız. Tabii burada Alanya Tanıtım Vakfımızın ciddi bir dahili var. Bizler de konaklama sektörü temsilcileri olarak bu işin içerisinde, işin bir tarafından tutarak Alanya'nın caz festivali olsun, turizm festivali olsun, triatlonu olsun birçok organizasyonla birlikte hem gelir anlamında Alanya'nın önünü açmak, rahatlatmak hem de sezonumuzu uzatmak. Yani düşük ya da ölü tabir ettiğimiz sezonlarda bu tarz organizasyonlarla tesislerimizin daha uzun süre açık kalmasını ya da daha erken açılmasını sağlayarak Alanya turizmine ivme kazandırmaya çalışıyoruz. Baktığımızda ülkemiz için de vazgeçilmez olan turizm sektörü birçok noktada ki her demecimde dile getiririm, hem istihdam açısından hem cari açığın kapatılması açısından, bir diğer taraftan Türkiye'de faaliyet gösteren 60'ın üzerinde sektöre %85, %90 yerli ikameyle mal aldığından ya da hizmet ürettiğinden dolayı döviz getirip TL ödeyerek diğer sektörlere destek olması açısından önemli olan bu sektör Alanya'mızın da ana ekonomik damarını oluşturuyor. Dünya ülkelerinde de ciddi ekonomik sıkıntılar var. Dolayısıyla daha uygun bütçeli tatil arayışı içerisinde olan misafirler farklı ülkelere yönelmiş durumdalar ki burada da özellikle Rusya'da da Mısır şu anda ön planda. Bir diğer taraftan çok büyük yatak kapasiteleri olmasa da Tunus, Cezayir gibi ülkeler turizme yatırım yapıyorlar. Mısır sürekli yatırım yapmaya devam ediyor. Bir diğer taraftan Doğu Avrupa turizme yatırım yapma sürecini hızlandırmış durumda. Kaldı ki bize kaynak pazarı olan Almanya, Hollanda gibi ülkeler de kendi iç turizmlerini geliştirme anlamında ciddi bir çaba içerisindeler.
Alanya'mızı özellikle Doğu Avrupa ülkelerinden ve ana pazarlarımız olan Almanya, İngiltere gibi pazarlardan misafir gelmeye devam ediyor. Bir diğer taraftan Rusya'da da şu anda Alanya bölgesi diğer bölgelere göre hizmet kalite anlamında daha uygun olduğu için Alanya'ya da gelmeye devam ediyor. Bu anlamda avantajlıyız. Ancak maliyetler bizi zorluyor. Bunu da belirtmeden geçmek istemiyorum.